Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üzgün olduğum için özür dilerim. Sesim biraz gelmeyebilir. Üzgünlükten konuşmayabilirim. Evet, şimdi e, Mega Easy Obby oynuyoruz. Eşyalar falan var bu adamın. Mücevherimiz sıfır olduğu için hiçbir şey alamıyoruz. Gördüğünüz gibi. Hızlıca gidiyorum ben. Bakın e, bu parkur kolay oluyor. Benim benden küçük bir e, kuzenim var. beş yaşında. Ona da öğrettim. Ona altı yaşında, özür dilerim. Yani. Gördüğünüz gibi ilerliyoruz. İlerleyemedim. Düştüm. Arkadaşlar, burayı da geçip sizlerle bir challenge yapacağım. Bir dakika, buraya bir geçelim. Yani ölmeme challenge. Evet, geçtik. Şimdi başlıyoruz. Elim telefondan kayıyor, o yüzden böyle cart curt sesler gelebilir. Çok özür dilerim. Büyük ihtimal ben de utandım, özür dilerim. Arkadaşlar buga girdi de o yüzden ya da ölmeme sözünü vermeyelim. Yani bazen ölüyoruz, bilmem sözünü tutmuyoruz. Ölmeme sözünü rez geçtim. Rez geçtim, özür dilerim. Arkadaşlar şunu şöyle ilerliyoruz. Bir gün arkadaşlar e, mesela bir aradığınız oyunlar vardır. Büyük ihtimalle. Burada değmemeye çalışacağım. Evet. Ama devrik mi, ölmüyormuşuz. Ben ölüyoruz zannediyordum, özür dilerim. Evet, devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi hala devam edeceğiz. Ben bir bug buluyorum. Ama buraya girmeyeceğiz, özür dilerim. Evet, bu ortası. Evet.
Burası arkadaşlar. O sarıya değmemek için uğraşıyorsunuz. Amaç bu. Evet. Şimdi geçtik. Benim kuzenim arkadaşlar buralara geçemiyordu. Buralara hep ben geçmiştim ona. Ama diğer benim geçemediğim yerlere geçiyordu. Yani benim bir abim de var. Şu anda. Ama yani şunu bu oyunda abim de var. Ondan bağlanarak oynadım. Bu oyunu oynuyorum da şu anda. Mesela böyle. Bir de bana akıllı saat alındı arkadaşlar. Bir hayırlı olsun falan yok mu diyelim ya da özür dilerim, bir şey olmaz yani, sizin canınız sağ olsun. Yalnız bu yine söyleyeyim ya da söylemediysem. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diyelim. Evet, geçiyoruz. Bir geçiyorum, geçiyorum, bitirince size bir haber vereceğim. Arkadaşlar e, bakın yani bir nokta bir ya da yani Hatay bayağı kötü. Eğer arkadaşlar yardıma götürün ya da yani bugün canlı yayın yapacağım bir gün. Bugün yapamam, sözüm yok. Yani canlı yayın yaparsam olamaz zaten. Bazen olup olmadığı belli olmuyor. Şöyle daha yakın olsun. Ya, üf, bir yaklaş. Geçiyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle buralar geçeriz. Buralar kolay. Olabilir kolay diyen <laughs> Nurettin. Yok ya, zormuş. Evet arkadaşlar, bugün Recep İvedik bir oyunumuz da var. Mesela Nurullah var. Pakize teyze var. Mavi sandığımın üstüne oturma diyen teyzemiz. Ee, mesela yani bazı yani benim TikTok kanalım da var. İstersen ay, TikTok kanalım diyorum. TikTok'um da var. Yani onun ismini sorarsanız az az çok yüzüme görmüş olacaksınız. Aman. Ah dedeydik. Arkadaşlar dudağımı falan görürsünüz anca zaten. Bir dakika.
Tak tak geçeceğim çünkü yani bu parkurun bitmesi için uğraşıyorum. <laughs> Düştüm bir dakika. Ben düştüm mü zannettim ilk önce. Sonra düşmemişim yani. Şunu şöyle bir küçültelim arkadaşlar. Küçülterek şöyle. Şöyle. Ben bazen böyle oynayabiliyorum. Mario'nun küçük karakteri gibi. Evet, kolay bir yere geldik. Daha doğrusu hepsi kolaydı. <laughs> Diyan. <laughs> Sonunda rezil oldum, özür dilerim. Arkadaşlar bazı sizin sınıflarda belki depremzedelere gelen çocuklar vardır. Bize geldi mesela yani Selin diye bir kız. Adıyaman'dan. Yani maşallah ailesi var, Allah'a şükür. Yani arkadaşlar yani bir de ay, ölümümüz bayağı çok. Yani geçmiş olsun Türkiye'm. Aslında arkadaşlar hani bir siyah işaret var ya. Aslında günahmış. Ben de yeni öğrendim. Mesela geçemediğimiz yerlere şunu geçelim. Yani mesela yani siyah. Mesela arkadaşlar kendiniz dikkat edin. Nerede olursanız olun. Depremzedelerdeki insanları gülmeyin, kahkaha atmayın. Yani mesela yani adamların işi var. Siz depremzedeyim diye o adamların orada nefes almayıp ölmelerini istiyorlar. Yani Suriyeliler yolu kesiyor bilmem ne. Bunları yapmalarını ya da siz yapmayın arkadaşlar. Yani yapmayın. Acayip suç, bir hapse girersiniz, onu söylüyorum. Ya da böyle yaparsanız millet üzülür. Yapmayın. Yapmayın. Afatlardaki insanlar ve madenciler beş tane falan insan kurtardı. Ya ne beşi ya, bir sürü insan kurtarıldı. Ama insanlar gerçekten bunu iyi niyetini hani Türkiye ile paylaştığı için ya da bakın buradan hileyle geçebilirsiniz. Hileyle. Ben hileyle geçebiliyorum. <laughs> Benim abimin hilesi var. O uçarak geçer, bitirir. <laughs> Ben bugün dedim ki yani eğer hile yaparsam bir daha bir parkurlarda nasıl olsa bir gün telefonu elime geçecek dedim. Ve uygulamayı silmeye çalıştım. Tam o zaman da abim beni yakaladı. O yüzden silemedim. Ah keşke silseydim o gün. Etrafıma baka baka bir hoş da oldum. Hani filmlerde dersiniz ya bakınca hadi ya şunu yapsana diye dersiniz ya. İşte ben de kendime onu dedim. İşte, e, mesela o zaman yoksa işimi kolay bitirirdim. Abim de şu anda YouTube çekiyor. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Yani mesela bir kere ben abimin videosunu bozdum sabah daha demin. Videoyu başlamadan önce. O yüzden bana bir daha mı başladı? Bana kızdı niye videoyu şey yapıyorsun falan diye. Neyse boş verin onu. Videoyu sildi. Parkurun başından geçti. O beni geçmiş çakal. Sonra ben on dakika ya da bir saat önce geldi aklıma. Kapı çaldı. Bir dakika hemen geliyorum. Çalmamış arkadaşlar, özür dilerim yine de. Yani. Habire özür diliyorsunuz diyeceksiniz ama özür dilerim. <laughs> Özür. Bu sefer sinirleneceksiniz, videomu beğenmeyeceksiniz. Boş ver, siz o küfürlere alışkınız, ekmeyin. Ben kapıyı kapatayım en iyisi. Evet, çok iyi oldu. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Devam ettiriyorum hemen parkuru. Arkadaşlar eğer bunun part ikisine gelmesini istiyorsanız ve kanalıma abone olup, arkadaşlar zaten iki abone kişi, kişi, iki kişi abone olmuş ya. Ya da belki bir olmuştur. Bakın yani. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyeceğim. Ama şu parkur bitsin. Sonuna bir bakın diyeceğim. Ve eğer video uzun olursa bir daha şey olmuyor. Bir bu yani kaç tane bir daha parkur nasıl olunmasını istiyorsanız, eğer bildiğiniz bir parkur varsa ben yaparım. Oynarım o parkuru. Yani bitiresiye falan oynarım. Burada da baya bir kat var. Üçüncü kata mı gelsem bilmiyorum. Üçüncü kata da az kalmış zaten. Hızlıca gideceğim. Bitireceğim. Ve şarjım az olduğu için yirmi iki. Ee, şu anda şarjlı oynayalım. Annem kızıyor. Ama yani annemin telefonunu oynadığım için özür dilerim ama benim telefonum yok.
Keşke de olsa diyorum. Şu sekiz yaşına gelmiş, ay dokuz yaşına gelmişim. Telefon alınmıyor. Benim kuzenimin yani annesi gitti. Telefonu bırakmadı ama gitti kadın, yani bildiğiniz boşadı benim tatlı dayımı. Ondan sonra iki benim yaşımda bir çocuk dokuz. Birisi de yani üç, iki, iki yaşındayken bıraktı. Yani tam emziriyorken bırakmış. O zaman da dayım neyle besleyeceğini şaşırmamış. Yani şaşırmış, şaşırmamış dedim, özür dilerim. Özür <laughs> ya of. Arkadaşlar ben bugün özür dilerime takılmışım galiba. Radyo takıldı. Evet, devam ediyoruz. Evet, geçiyorum. Arkadaşlar ben bugün TikTok hesabımı hatırlarsam size söyleyeyim. Ah. Arkadaşlar annem de yok evde, korkuyorum. Yani abimle ikimiz varız evde. O bir odada, ben bir odadayım. Kavga ettik. Videosunu bozdum diye. Neyse biz devam edelim. Şarjı otuz ya da yok kırk olunca bırakacağım. Bir dakika. Eğer onu geçtiyse tamam. Arkadaşlar şurayı da hızlı hızlı geçeceğim. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar eğer bu videonun part ikisi gelmesini istiyorsanız şuradan hemen yani alt taraftan bütün şeyleri yapıp beni mutlu eder misiniz? Eğer ederim diyorsanız sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.